Öncelikle herkese merhabalar. Ya bugün yıllardır emek verdiğim, hayallerimi gerçekleştirmek istediğim, her şeyim çöp oldu. Instagram sayfam kapatıldı. 1,5 milyonluk sayfam kapatıldı. Ben 2015 yılından beri yani emek veriyorum. Emeğimin karşılığını zaten alamıyordum. 1,5 milyon oldum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten o kadar üzgünüm. Sayfam kapatıldı. Spam, insanlar spamlatıp hesabımı kapattılar, şikayet ettiler. Ve şu ana kadar hep küfürler, hakaretler, iftiralar oluyordum. Bir kendim bir başlaya başlayalı ve ben bunu hepsini çektim, kenara çektim. Yine ağzımı açmadım. O kadar annemi, ailemi bana hakaret edildi. Ben yine ağzımı açmadım. Yine her şeyi sineye çektim. Hep sabrettim. Ta ki hesabımı kapatırlar, hayallerimi çöp ettiler. Yani Instagram sayfam kapatıldı, hayallerimi çöp ettiler. Ben de ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten çok üzgünüm. Kendime gelmeye çalışıyorum. Yıllardır verdiğim emek çöpe gitti. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Ondan sonra TikTok'ta canlı yayın açtım. Yardım istiyorum sayfam için. O kadar üzgünüm çünkü ben. Moralim çok bozuk. Ondan sonra açtım yayınımı girip yani yine benim sayfam kapanmış. Yani ben de zaten bitmişim, ölmüşüm. Her şeyim, hayalim çöp oldu. Üstüne gelmiş bana orada annemi küfür ediyor, ailemi küfür ediyor. Tekrar iftira atıyor bana orada. Her şey bitmişken zaten. Ben de şu ana kadar kimseye saygısızlık etmedim. Ta ki şimdiye kadar etmedim. Ağzımı dahi açmadım. Ve ben gereken yani cevap verdim. Yani bana yakışmayan bir cevabı verdim. Gerçekten çok özür dilerim. Hepinizden ayrı ayrı özür diliyorum. Beni buraya kadar getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı ödeyemem. Gerçekten özür dilerim. Böyle bir şey asla yapmamalıydım ama ben doğrusu zaten bitmişim. Yani halim belli. Üstelik aileme falan küfür edilmesi, ben de bir cevap verdim orada, keşke vermez olaydım. Gerçekten çok pişmanım. Tekrar tekrar özür diliyorum. Ne kadar özür dilesem az. Gerçekten kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin.